Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün StepN'de ayakkabıyı bir cüzdandan başka bir cüzdana nasıl gönderebiliriz? Bunu anlatacağım. StepN ile ilgili başlangıç seviyesini anlatan detaylı bir oynatma listem var. Uygulamayı merak ediyorsanız oradan inceleyebilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz StepN'de sahip olduğumuz ayakkabıyı bir eşimize, dostumuza, arkadaşımıza nasıl direkt olarak transfer edebilirsiniz? Bunu anlatacağım. Arkadaşlar transfer etmek istediğiniz ayakkabınızı seçiyorsunuz ve en aşağıda sağ alt tarafta bakın transfer yazıyor. Buradan transfer edeceğiz. Öncelik ile bilmemiz gereken şeyler, bakın en üstte 95 GST, 1 GMT, 0.12 solumun olduğu cüzdana bir kere tıklıyorum ve mantığı size anlatmak istiyorum. Bizim iki tane cüzdanımız var arkadaşlar. Bir tanesi spending, diğeri de wallet. Arkadaşlar bizim uygulama içinde yaptığımız her şey spending, dışarıyla ilişkili olduğu her şey de wallet'ta oluyor. Şu an ayakkabımızı spending'de düşünebilirsiniz. Öncelikle bunu wallet'a geçireceğiz. Ardından transfer yapabileceğiz. Transfere tıklıyoruz. Bakın from inventory to wallet diyor. Yani wallet'a aktarmak ister misiniz diyor. Ücreti de arkadaşlar 5 GST. Ardından confirm'e basıyorsunuz ve ayakkabı cüzdanınıza birkaç dakika sonra geçiyor arkadaşlar. Geçip geçmediğini anlamak için tekrar yukarıya tıklıyorum. Ardından wallet açıyorum ve bunu yeniliyorum. Arkadaşlar bazen geçmesi bir saate kadar bulabiliyor. Bilginiz olsun. Bakın en aşağıda sneakers yazıyor. Benim wallet kısmında sneakers'ta artık bir tane ayakkabım arkadaşlar buraya geçti. Bu arada dostlarım izlediğiniz videoda ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi 250 TL değerinde hediye kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumunu açıklıyoruz. Arkadaşlar ayakkabıya tıklıyorum. Tekrar to inventory'e basarsam tekrar kendi ayakkabılarının oraya gider. Biz send'e basıyoruz ve bizden bir tane adres istiyor. Şimdi burada da yapıştıracağımız adres şu olacak arkadaşlar. Hangi cüzdana göndermek istiyorsak, hangi arkadaşımıza kime göndermek istiyorsanız onun wallet'taki Solana adresinizi buraya yapıştırmanız gerekiyor.
Arkadaşlar göndereceğiniz kişinin telefonunda Step App uygulamasını açtıktan sonra bakın sağ üstte wallet açıkken şurada bir Solana ağ açıkken arkadaşlar şu cüzdanı kopyalıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz ve ardından bu adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Dikkat edin, tekrardan yapıştıracağınız adres göndereceğiniz kişinin adresi olması gerekiyor. Kendi adresinizi buraya yazmayın arkadaşlar. Ayakkabınız kaybolur. Ardından send'e bastığınız zaman bakın bunun da çok düşük bir sol ücreti var. Confirm'e bastığınız zaman ayakkabı arkadaşlar göndereceğiniz kişiye gidiyor. Ardından o kişinin bu ayakkabıyı kullanabilmesi için wallet'a gelecek. Sneakers 1 yazdığı zaman buraya tıklayacak. Ayakkabıya tıklayacak ve to inventory'e basacak. Böylece arkadaşlar birkaç dakika içinde bu benim ayakkabılarım kısmına geliyor. Tüm yapmanız gerekenler bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz işlemler risklidir. Lütfen dikkatli olun. Adım adım yapın. Kontrol ederek yapın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler için güzel fırsatları paylaştığımız Monte Kripto Kontu duyuru Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. İzlediğiniz videonun altında bunun linki var. Aklınıza takılan her şeyi yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.